Kerem Bürsin'den Hande Erçel'in paylaşımına olay yorum. Ünlü oyuncu Hande Erçel'in paylaşımına Kerem Bürsin'den olay yorum yine gecikmedi. Güzel oyuncunun verdiği pozu kıskanan Kerem Bürsin, bu pozun aynısını ben de yapacağım. Aynısını yorumunda bulundu. Yakışıklı oyuncunun bu yorumu Kerem Hande'yi kıskandı dedirtti. Öte yandan özel hayatının yanı sıra giyimiyle de sık sık konuşulan oyuncu Hande Erçel son paylaşımıyla dikkat çekti. Son paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin'in Hande Erçel'e yaptığı yoruma ise yaklaşık yetmiş beş bin beğeni geldi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.